Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola ağulu aşı, yağ ile bal ide bir söz. Kişioğlunun bilinçsizce ağzından çıkan sözlerin ne kalpler kıracağı, ne hayaller yıkacağı, ne olaylara sebebiyet vereceği bilinmez. Zamanında ve yerinde sarf edilmeyen söz, bazen ok gibi, mızrak gibi nice gönülleri deşer geçer. Bunun akabinde elbette kavgalar, gürültüler, yıkımlar zuhur eder. Bazen de çok karmaşalı ve debdebeli bir ortamda biri çıkar ve öyle bir kelam sarf eder ki ortalık süt liman oluverir. Beyne zıplayan sinirler yatışır. Aşırı gerginleşen hava günlük güneşliğe döner. Hülaseten Yunus Emre'mizden sadır olan bu anlamlı vecize, ağızdan çıkan sözün nereye gidip nelere sebep olacağını çok iyi düşünerek söylenmesinin gereğini bizlere anlatır.